Elektrik Kıvırcığı kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber bir televizyon parçalayacağız. Burada kullandığımız televizyon bozuk bir televizyondu. Biz bu bozuk televizyonu nasıl değerlendirebiliriz? Bu videoda sizlere onu anlatacağım.
Ay çekemedim.
Hadi gelin hep beraber izleyelim. İlk öncelikle burada televizyonumuzun göründüğü gibi dış plastik kabı var. Bu dış plastik kabını sökeceğiz. Evet arkadaşlar, televizyonumuzu söküp videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, televizyonumuzun dış kabını söktük. Şimdi tedbir olsun diye eldivenlerimizi taktık. Gördüğünüz gibi televizyon bayağı kirlenmiş. Şu şekilde göstereyim. Bir parmak toz var, çok rahat. Şu şekilde. Yani elimiz çok fazla kirlenmesin diye eldivenlerimizi taktık. Tabii eldivenler küçük. Ama yapacak bir şey yok. İlk baş televizyonumuzu içine bir temizleyelim. Bir tozunu alalım. Ondan sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, elektrik süpürgemizi getirdik. Şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi televizyonumuzun ilk önce devre kartını çıkartacağız. Devre kartımız gördüğünüz gibi direkt hemen çıkıyor. Biz buradan şu kablolarını kesip bunu buradan kurtaracağız. Evet arkadaşlar, devre kartımızı çıkardık. Gördüğünüz gibi bayağı kirlenmiş, toz, pis. Yani 18 yıllık bir televizyonun içi bu. İlk baş televizyonumuzun buradaki diğer parçalarını alalım. Ondan sonra bu devre kartını temizleyip nelerini kullanabiliriz inceleyelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi devre kartımızı çıkardık burada. Ve ben bunu iyice bir temizledim. Bunu temizlemem yaklaşık bir gün sürdü. Yani önceki halinden hiç eser kalmadı diyebilirim. Gördüğünüz gibi şu şekilde devre kartımız tertemiz oldu. Yeni gibi. Burada devre kartımızın üzerinde iki tane trafomuz var. Buradaki trafomuz yüksek gerilim trafosu. Bununla bir tane plazma hoparlör yapabiliriz projelerimizde. Burada bir tane ATX trafomuz var. Bununla güç kaynağı yapabiliriz. Burada bir tane ses entegremiz var. Bununla amfi devremizi kurabiliriz. Şu şekilde göstereyim. Şöyle. Bunu amfi devremizi kurabiliriz. Burada uydu alıcımızın anten giriş kısmı var. Gelen anten sinyallerini burası algılıyor. Burada iki tane çipimiz var. Bunlar televizyonumuzun anakartını, yani beynini oluşturuyor diyebilirim. Ve bolca kapasitörler ve transistörlerimiz var. Şuralarda transistörlerimiz var bolca. Ve bir sürü de kapasitörümüz var. Bunlar bizim çok işimize yarayacak. Soğutucularımız var. Alüminyum soğutucu.
Şu alüminyum soğutuculara takılı olan trafoları sürmek için transistörler var. Yine diyotlarımız var. Zener diyotlarımız var. Bir tane optokuplörümüz var. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse beğenip abone olup bizlere destekçi olabilirsiniz. Açıklama kısmında da belirttiğim gibi benim bu kanaldaki amacım para kazanmak değil. Benim bu kanaldaki amacım yani benim bildiğim bilgileri sizlerle de paylaşabilmek, sizlere sunmak. Tek amacım budur. Elektrik Kıvırcığı kanalından bir video daha bitti. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.